Bugün size anne kanından serbest fetal DNA testi ile ilgili sorduklarınızı, merak ettiklerinizi cevaplamaya çalışacağım. Özellikle son zamanlarda genetik testlerin kalitesinin ve spektrumun artması sonucunda pek çok detaylı bilgiye bebekte ulaşabiliyoruz. Özellikle başlangıçta bebekte Down sendromu yani trisomy 21 varlığını tespit etmek amacıyla, aslında tespitten ziyade taramak amacıyla serbest fetal DNA testi çıktı. Bu nedir? Bebekten veya plasentadan gelen bir takım DNA materyalinin annenin kanına karışması ve annenin kanındaki bu fetal DNA seviyesine bakarak acaba bebekte bir problem var mı? Sosyal medyada, basında işte amniyosentez yerine yeni bir test çıktı dedikleri testin detayları ve merak ettiklerinizi biraz gündeme getirmek istiyorum. Şimdi bu test hiçbir zaman tanı testi değil. Yani ne demek? Bu bir tarama testi. Bu yüksek risk gruplu hastalara gösteriyor. Örneğin 35 yaşının üzerinde kan testlerinde riski çıkan hastalarda veya sosyal amaçlı ve bebekte yapılabilecek her türlü testi yapalım diyen hastalarda risk anlamında bu testi yapmak önemli sonuçlara sebep oluyor. Yani Down sendromunun %99.9'unu tarayabiliyoruz, tanımlayabiliyoruz. Ama nasıl tanıyabiliyoruz? Testi pozitif çıkan hastalarda muhakkak CVS dediğimiz koryon villus biyopsisi veya amniyosentez dediğimiz bebekten su almak gerekiyor. Yani bu testi pozitif çıkan bir hasta benim bebeğimde Down sendromu var %100 diyemiyor. Tanıyı koymak için muhakkak altın standart girişimsel test yapmak gerekiyor. Şimdi hastaların bir kısmı bize şu şekilde geliyor. Bebekte ense kalınlığı, hani demiştik ya 11-14 hafta arasında bebeklerin ense kalınlığı ölçülmesi çok önemli. Normal popülasyonda %99 3,5 seviyelerine geliyor. Yani 3,5 milimetrenin üzerini biz anormal kabul ediyoruz. Ama anormal demek illa %100 problemli anlamına gelmiyor. 3,5'un üzerinde olduğu zaman da normal kromozomlar olabiliyor. Fakat şuradan yola çıkarak örnek verdik. Örneğin bebekte ense kalınlığı 5 mm. Bu bebeklerde fetal DNA testi yapmaya gerek yok. Niye? Çünkü bu bebeklerde Down sendromunun dışında, yani trisomy 21'in dışında trisomy 18 dediğimiz, trisomy 13, triploidi, pek çok başka genetik hastalık veya yapısal anormallikler de olabiliyor. O yüzden biz sadece fetal DNA testinde Down sendromunu taradığımız bir testi bebekte anormallik veya farklılık gördüğümüz zaman tarama testi olarak kullanamayız. Kısacası ense kalınlığının yüksek çıktığı durumlarda fetal DNA testi yapmıyoruz. Direkt girişimsel işlem yapıyoruz. Kimlerde yapabiliyoruz? Tarama testi %1 ile 1500'de 1 arasında çıkan hasta grubunda fetal DNA testi yapılabilir. Başka bir hasta, bizim abdominal serklajlı bir hastamız vardı Samsun'dan. Hastaya fetal DNA testi yapılıyor. Gözünüzde canlansın diye örnek veriyorum. Sonuç yeteri kadar fetal DNA olmadığı için sonuç çıkmıyor. Yeteri kadar ne demek? Annenin kanında fetal DNA miktarının %4'ün üzerinde çıkmış olması lazım. %4'ün üzerinde çıkmazsa yeterli cevap vermeyebiliyor. Bu hastalarda bir başka yapılacak şey de ikinci defa fetal DNA testini yapmak. İkinci testi yaptığınızda yine fetal DNA yetersiz çıktığı zaman bunlara biz no call veya cevap vermeyen sonuç diyoruz. Bunlarda muhakkak girişimsel işlemi yapmak lazım. Çünkü triploidlerde, kromozom anormalliklerinde, trizomilerde farklı sonuçlar çıkabiliyor. Yani iki kez sonuç alınamayan hasta grubunda girişimsel test şart. Acaba fetal DNA miktarını annede düşük çıkartan başka durumlar var mı? Var tabii. Ne gibi? Örneğin annenin body mass indeksinin yüksek olması, yani kilosunun fazla olması. Annenin kan sulandırıcı kullanıyor olması veya gebelik yaşının 10. gebelik haftasından erken olması durumunda fetal DNA oranı anne kanında düşük olduğu için cevap veremeyebiliyor. O yüzden bu gibi durumlara da hakim olmak ve cevap vermeyen durumlarda bunları akılda tutmak önemli olacaktır. Fetal DNA testi çoğunlukla trisomi 21 için çıksa da daha düşük oranda tanı güçlerinde, yani ne demiştik? Trisomi 21 için 99.9. Peki acaba trisomi 18-13 için nedir? Bunlar da 97-95'e kadar iniyor. Acaba seks kromozom anormalliklerinde, yani X ve Y kromozom anormalliklerine baktığınız zaman tanı gücü nedir? Yaklaşık olarak %90'larda. Pek çok hastamız var bize fetal DNA sonucunda X0 Turner sendromu olarak gelen veya XXX veya XYY sonuçlarıyla gelen bu hastalarda biz amniyosentez yaptıktan sonra tamamıyla normal sonuç bulduk. O yüzden seks kromozom anormalliklerinin tanısında çok güçlü değil. DiGeorge sendromunda giderek artan doğruluk payları olsa da yine çok çok yüksek düzeyde değil. O yüzden bu testin asıl kullanım ihtiyacını ve alanını kaybetmemek lazım ki bu da trisomi 21. Diğer testlerde güvenilirlik ve hastalıklarda tanımız birazcık daha düşüyor. Genellikle fetal DNA güvenilir bir test olmakla beraber bazen anormal yüksek çıktığı risk gruplarını da tanımak lazım. Özellikle annenin karaciğer hastalıklarında, tümörlerde, ikiz gebeliklerde, anne karnı kayıplarında da yanlış cevap verebileceğini bilmekte fayda var.